Elvin Mobilya Yeşil Mikrofonu sunar.
Şu şartlar fena değil, iyi.
Kişinin geliri, ekonomisi düzgünse mutluluk budur. Günümüzdeki mutluluk bu.
Sağlık abi.
Devletim, cumhuriyetim, ülkem, halkım, vatanım, her yaşamak. Vatanımla beraber güzel şeyler yaşamak.
Mutluluğun sebebi her şeydir ya. Mutlu ol, yani hayatta olmamız yani. Canımızın sağlığı yerinde olması yani mutluluğumuz yani.
Asker abim var benim Diyarbakır'da komando. Onun iyi olduğunu bilmek. Bana mutluluk ver, bana böyle şeyler. Kardeşlerim onlar olsun ben de olur.
Muhsin Yazıcıoğlu'nun suikastçılarını bulmak.
Sağlıklı nefes alabilmek, mutlu, huzurlu bir eş sahibi olabilmek, çocukların ya da çevren olabilmek. Bunlar hep mutluluğa sebeptir. Mutluluğun şeyleri çoktur ama benim ilk aklıma gelen şey de budur.
Kişilikten gelen bir şey mutluluğun sebebi. Genel olarak mutluyum. Sevgi gibi mesela, <laughs> aşk gibi. Öyle yani.
Aile bence.
Benim için bahis oyunları.
KPSS kazanmak diyebilirim.
Galatasaray'ın şampiyon olması.
Aşk, devrim.
Maddi ya. Her şey maddi oldu bu devirde. Her şey yani gezmem bile, kafede oturmam bile. Yani sevgili bile paraya bakıyor bu devirde.
İnsanlar iyi olursa herkes mutlu olur bence.
İnsanlar hani iyi olduktan sonra herkes mutludur.
Mutluluk yok bence.
Annem için evlatları, benim için de evladım.
Evlatlarımın mutluluğu, evlatlarımın huzuru, evlatlarımın sağlığı, vatanımın iyi olması, devletin güçlü olması benim için mutluluk odur.
Huzur. Mutluluğun sebebi yok benim için.
Hayattır ya, ailemiz vesaire öyledir yani.
Doğal yaşamak, maddi durum biraz iyi olması, Allah akıl vermiş, fikir vermiş, aklını iyi kullanmak.
Hayatın amacı mutlu olmak. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir anne babanın çocuğuna verebileceği tek şey mutluluk. Bir sevgilinin sevgilisine verebileceği tek şey mutluluk. Bunun haricindeki her şey buna bir sebep diyebiliriz. Benimse mutluluğum insanları mutlu etmek. Onlar mutlu oldukça ben mutlu oluyorum.
Elvin Mobilya Yeşil Mikrofonu sundu.